Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir seriye başlayacağız. Minecraft'ta e, Survival oynayacağız sizlerle birlikte. <coughs> İşte neyse, dediğim gibi Survival oynayacağız. Ben daha önce kurmuşum ama neden kurmuşum bilmiyorum. Herhalde video çekmeye çalışmışım. Neyse. Şuraya Paranormal Gaming T R yazayım. Survival yazayım bir de. Hı, tamam. Arkadaşlar, hmm, <clears throat> bunu sandığı açacağım. Açacağım, ne olur namaz ileri. Neyse arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim ki e, bizim Umutcan ve Furkan'la çektiğimiz iki bölümlük bir seri vardı ki onu sileceğim yani yakında videoda YouTube'dan sileceğim. Neyse ben yine de söyleyeyim, ona devam etmeyeceğiz. Ee, hani bir araya gelemiyoruz, hemen nedeni söyleyeyim. Bir araya gelemiyoruz, toplanamıyoruz. Yani beraber vakit geçiremiyoruz yani, kısacası öyle diyeyim ben size. Neyse, güzel bir yerde mi doğduk ne bileyim ben, koyun sesi duydum ama herhalde iyi. Şu an kastı, tekstür mü yükleniyor, ne oluyor, neyse. Hmm, evet neyse tamam. İşte böyle dediğim gibi arkadaşlar, böyle bir şey olacak. Ee, ve sonra söyleyeyim ki G T A Vice City serisi ile ilgili. G T A Vice City serisi şu an biliyorsunuz ki üçüncü bölümdeyiz. dördüncü bölümü ben çektim. Yakında atmayı düşünüyorum. Hatta bugün bile atabilirim. Bugün kaç Aralık'tı be? Bugün kaç Aralık? Ha, tamam. Aralığın beşi herhalde bugün. Ya da dördü, öyle bir şeyler herhalde. Neyse. Başlayalım biz ya. İşte onun dördüncü bölüm gelecek yani, o seriyi bitirmeyi planlıyorum. Öyle güzel olacak. Aa, koyun varmış, güzel. Koyun iyidir. Taş kazma iyidir. O başta yemek çok iyi, çok iyi. Başta yemek vermesi çok iyi. Balta da var. Çok iyi gerçekten. Çok iyi itemlar verdi bize sandıktan. Şu an gerçekten sevindim. Ağlayasım var. Ama ağlamayacağım. Neyse şunu öldüreyim de. Bir tane yünümüz oldu. Şurada galiba bereketli bir toprağa düştüm ben. Çünkü öyle görünüyor. Şöyle. Ne yapıyorum ben ya? Ya arkadaşlar odamda bir sinek vardı, onunla uğraşıyorum. Kusura bakmayın. Döveceğim şimdi sineği. Dayak yiyecek. Bonus sandığı açsa mıydım açmasa mıydım diye düşünüyorum ama açtık artık yani. Yapacak bir şey yok yani. Şu an videodayız yani şu an. Burada ooo anam oy babam oy anam oy babam. Saygılar abim, saygılar abim, saygılar babam.
Deriden zırh mı yapsam, ne yapsam, yapmayayım mı acaba ya? Tamam. Lan git ağzını burnunu, git lan, git lan ağzını. Ah, zehir attı şerefsiz. Ah, ah. Ağzını ağzını burnunu senin beni ağzını burnunu. Öl lan artık, öl lan, öl lan artık, öl, öl, ağzını burnunu kırdım, öl, geber pislik, geber, geber, ağzını burnunu al, geber pislik seni. Ne kimsin lan? Ağzını kırayım ya. Ulan var ya. Başlayacağım ha. Anam, hemen şuradan mantar göveç yapayım ben size. Ya da kendime yapayım. Ne size yapacağım ya. Siz aç mısınız ya? Ya da dur. Şöyle ağacın tepesine çıkayım da. Ağacın odunlarını belirleyeyim. Tam burasıymış. Şuradan yukarıdan kesmeye başlayalım. Hmm, hemen söyleyeyim şimdi. Videolar yaklaşık bir yirmi dakika çekmeyi planlıyorum. yirmi yirmi beş, hani uzarsa onu bilmiyorum. yirmi yirmi beş dakika olacak ama bence. Ee, tam sadeliği zaten yirmi yirmi beş dakika. Bence öyle daha iyi olacak. Böyle hem tadında bırakırız Minecraft'ı. Zaten gelişmeyi planlıyorum. Minecraft bence güzel bir fikirdi. Yani oynayan çok var biliyorsunuz. Şunu alayım. Hem kanal açısından iyi olacak diye planlıyorum. Hem de ben de seviyorum yani Minecraft. Oynaması güzel oluyor. Eğlenceli bir oyun. Yani severim ben de Minecraft. Şunları öldürelim. Buradan... Aa, kömür varmış. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koyunlar da bulsak hiç fena olmaz aslında. Şunları da alayım, taşları da alayım da ocak yaparız, taştan kılıç falan yaparız. Hatta gece sefasına bile çıkarız yani. Hiç belli olmaz benim oyunda ne yapacağım. Severim yani kendisini. <laughs> Şöyle. Şöyle. Şöyle çıktık mı buradan? Arkadaşlar, hmm, ne bileyim, yavaş yavaş mı gelişsem, ee, yoksa birden mi gelişsem tam karar veremedim ama ne bileyim, bölümler uzun olsun diye yavaş mı gelişeyim, ne yapayım, bir şeyler yapayım ben, ne yapayım ben, ne yapayım bu <clears throat> Neyse, şunları bir kıralım şöyle. Bir tane crafting table koyalım. Şöyle. Daha şöyle stickleri yapalım. Şöyle bir tane balta çakalım.
Şöyle evet. Ulan sinek. Yürü git sinek. Lan bir dakika, bir dakika. Allah seni almasın. Neyse. Şöyle şöyle bir tane taş kazma var ki. Yapayım mı bir daha? Yapayım yapayım, ne olur ne olmaz. Tamam. Taştan kılıç yapayım. Şöyle bir tane ocak yapayım. Dur. Tamamdır. Her şey bitti. Tamam. Tamam, bu kadar. Bununla işimiz bitti. Onun başka yapacağımız bir şey yok herhalde yani. Şu an gerçekten bir tane yünümüz var. Akşama kadar yatak bulsam çok iyi olur benim için. Gerçekten çok iyi yapmış olurum. Az daha taş toplayayım bir de. Lan. Devam et kardeş, devam et kardeş. Dağlar ardında bir orman varmış. Allah. Bu ormancı denize atlarmış. Denize atlamış. Sonra boğulmuş. Boğulmuş. Boğulmuş yani. Kısacası. Ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Ne yapayım ben ya? Öyle. Aslında şöyle yapsak olacak yani. Ya yapamıyoruz. Crafting table'da hiçbir şeyim yok ama. No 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 no. Kendimize uygun bir yer bulmamız lazım bir tane hemen. Bir tane barınak yapmamız lazım. Gece olmadan, akşam olmadan. Şöyle yapayım bir de. Crafting table alayım şöyle çalışma masasına. Şöyle. Şöyle tak tak tak. Şöyle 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 de şöyle. Bir tane mantar güvecimiz olsun. Şu şuraya koyalım. Ondan sonra ne olsun bir tane. Ne yapacaktım ben kardeşim ya? Bir şey yapacaktım ama ben unuttum ne yapacağım. Allah seni ne yapmasın lan? Allah seni ne yapmasın lan? Unutturdun bana ne yapacağımı lan. Neyse. Ya unuttum ne yapacağım var ya. Şu an çok fena düşünüyorum yani. Ne yapacağım, ne yapacağım, eğleneceğim. Şu kömürü al. Anam kastı lan. Şunu alayım. Bir maden bulaydık. O maden de herhalde ama orada skeleton falan var yani. Hiç bulaşasım yok oralara. Daha yeni başladık yani. Baştan olay çıkmasın yani. Hepsini öldüreceğim, döveceğim yani. Sonunda.
Anam ne oluyor lan? Bu arada karanlığa bakayım da. Video ayarları parlak parlak tamam. İyi güzel. Ama parlaklığı biraz düşürsek mi? Akşam olacağını falan anlamayacağız çünkü. yirmi altı olsun bence daha iyi. Lan salaklar ne yaptı la onlar öyle? Geri zekalılar. Pis domuzlar. No, no, no. Nereden lan domuz sesi geliyor? Ha oradaymış. Lan öldürmeyeceğim lan seni. Acıdım sana hadi. O anam oy babam oy anam oy babam. Ah. Anam yatak. Koş yatak yapacağım. Yatak yapacağım, yatak yapacağım. Yatak yapacağım. Anam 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 Allah Allah Allah. Gel lan buraya. Anam. Şöyle şunu yiyelim. Heh. Gel lan buraya. Anam şunu koyacağım. Allah seni. Allah seni ula Allah seni ula. Ula Allah seni. Heh, tamam. Aldın mı? Üç tane mi oldu? Lan. Günleri almıyor mu bu? Lan Allah seni var ya. Şurada da bir tane var o zaman. Ha, tamam. Allah. Hemen yatak yapayım. Şuraya yerleşeyim mi? İlk gece çok önemli çünkü oyunda. altmış bir tane şunları da kırayım da. Hemen şuraya yerleşeyim de ilk baş. Sonra biz ayarlarız onu. Heh oldu. Mu? Oldu. <laughs> Güzel oldu. Şimdi ilk geceyi geçireceğiz burada. Şuraya bir tane meşale. Tabii ki de bu evimiz olacak mı? Orayı bilmiyorum. Bence olmayacak ama olsun. Ee, yine de böyle bir şey yaptık. Şimdi çalışma masamızı şuraya koyalım. Bir tane ocağımız da var. Şuraya bir tane, Allah, şuraya bir tane ocak. Şöyle kömürleri koyalım. Şu inek etlerini de koyalım. Ne olur ne olmaz. Ee, bir tane Deriden şapka mı yapalım? Evet. Tamam. Şekil olduk baksana ya. Neyse. Bir tane yatak yapalım hemen. Şöyle. Şöyle alta üç tane tahta. Ve şuraya koyalım ya da. Anam çok tatlı oldu. Yat hemen. Canım benim. Allah. Tamamdır. Bunun yarısından fazlası olmuş zaten. Dur şu ola koysun. Buradan yapacak bir şey. Bot yapalım da bot nasıl yapılıyor diye unuttum şimdi bak. Ha şöyle yapılıyor. Tamam hatırladım. Bir tane tekne yani bot yani. Oldu. Ol çabuk sen de hadi be. Yatağımızı alalım şuradan. Şunları kıralım. Allah. No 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 no. Bal gibi oldu, bal gibi oldu. No no ni ni no. No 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 no. No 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 no. Yo, bereketliye gelmişiz, bereketliye. Tamam burası. Şöyle. Şöyledir, böyledir, şöyledir, böyledir, şöyledir, şöyledir. M M M M M M. Ne yapsak bugün, ne yapsak, ne yapsak bugün, ne yapsak ola, ne yapsak la bugün. Anam skeleton. Uy skeleton. Gel gel gel. Yan sen, yanacaksın orada sen. Sen gölgede bekliyorsun ama. Anam ağzını burnunu kırayım. Ağzını burnunu kırayım. Ağzını burnunu kırayım. Senin ağzını burnunu kırayım. Ağzını burnunu kırayım. Kaç vurdu lan o öyle lan? Senin ağzını kırayım senin. Yapanı senin ben. Seni yapanı ben, seni yapanı. Anam ne korktum lan. Oh. Gel gel buraya, ağzını yediğim senin. Ağzını yediğim gel. Gel gel, nerede benim kılıcım? Aha. Baba bana abi. Vur. Anam ağzını, ağzını burnunu kırayım. Ya geber pislik. Aha yayı düştü. Çok iyi. Çok iyi yayı düştü. Bir tane de ok varmış. Şu şuraya. Canavar avcısı. Tabi oğlum. Kenar mahalle çocuklarıyız biz.
O kim bana kafa tutacak? Ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım kardeşim ben? Ne yapacaktım ben? Ben ne yapacaktım ben? Aklıma bir şeyler geliyor ama. Ha, bu arada bir bilgilendirme yapayım, hatırlatma yapayım. Çünkü videonun sonlarına geldik yavaş yavaş. O yüzden bilgilendirmemi yapayım hemen. Yakında değil, hatta çok yakında, yaklaşık bir, bir hafta ya da iki üç gün ya da bir hafta sonra bir Assassin's Creed dört Black Flag serisine başlamayı planlıyorum. Tabi siz isterseniz de ben onun ilk videosunu attıktan sonra altına yorum yaparsanız ilk önce Assassin's Creed ikiye başla ya da biz Assassin's Creed istiyoruz ya da hangi seriye başlamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Ee, ben tabii ki de sizin görüşlerin, sizin görüşlerinizi ele alarak, e, serilerime başlayacağım ve, e, bu kadar yani. Diyeceklerim bu kadar. Ee, neyse arkadaşlar, hmm, bu bölümün de sonuna geldik. Bu bölüm eğlendik. İnşallah tabii siz eğlendiniz mi bilmiyorum ama ben gayet eğlendim. Yani bu bölüm çok iyi oldu benim için. Gerçekten güzel bir bölümdü. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.